Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lav havuzuna geldik abi. Aşağı düşme sakın. Örümcek gel böyle. Ve bugün ise üstü açık süper arabalar bizlerle. Evet. Üstü açık süper arabalarla bugün lav havuzuna geldik. Bakalım kimler başarılı olacak ve favori arabanızı da yazmayı unutmayın. McLaren'i görüyorsunuz öncelikle, burada çok güzel duruyor. Bayağı bir arabamız 675 LT modeli. Burada Porsche Carrera var. Çok güzel duruyor. Flash kullanacak. Lamborghini Sian'ı biliyorsunuz. BMW i8, Pagani Huayra, Ferrari 488 Pista, Bugatti Veyron çok özel tasarımlı bu arada. Ve burada ise Mercedes AMG bizlerle. Abi arabalar çok güzel. Vallahi çok güzel. Tamamı üstü açık gördüğünüz gibi ve tamamı süper araba. Bakalım bugün lav havuzuna hangileri başarılı olacak? Batman'le başlayacağız bugün. Recep abi öncelik yok. Hadi bakalım Batman dostum. Şöyle bir arabamızı bir görün. Şöyle bir bakın. Var ya, muhteşem gözüküyor. İç tasarım muazzam. 675 LT. Bakalım bugün lav havuzuna atlayabilecek mi? Hadi bakalım. Dikkat. Hop, hadi bakalım başladık. Şimdi çok dikkat etmesi lazım. Güzel bir atlayış bekliyorum bugün Batman'den. Dostum dikkat et, tamam mı? Örümcek abi senin için atlayacağım. McLaren'ciler. Herkes bakalım Batman'i yazsın yorum bölümüne ve atlamak istiyorum senin için. <laughs> Hadi bakalım. Umarım öyle olur Batman dostum. Dikkat et. Dikkat, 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 dikkat. Çok fazla aceleye gerek yok arkadaşlar. Bu parkurda amaç havuza düşmek, hızlı gitmek değil biliyorsunuz. Şu an için tünelimize geldik. Merak ediyorum. Favori arabanızı yazın. Unutmayın ha. Hadi bakalım. Yavaş abi. Şimdi burada hızlanması lazım. Şimdi atlayış geldi. Bakıyoruz. Hadi. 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 Hadi yapma bunu be abi ya. Az bir şey ya. Mini mini minnacık bu tarafa düşseydi başarılı olacaktı. Maalesef, maalesef olmadı. Demir adamla devam ediyoruz. Oo. <laughs> Gördünüz mü atlayışı? Adamsın. 488 Pista bizlerle. Demir adamın performansı yine merak ediyorum gerçekten. Batman maalesef diskalifiye oldu. Arabamız mükemmel. Aman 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 aman. Arabamız gerçekten mükemmel. Umarım iyi bir performans gösterir. Ben güveniyorum. Yani umarım öyle olur. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Dikkatli şekilde giderse bence başarılı olacağını düşünüyorum. Oo, tamam tamam, sakin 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 sakin. Abi ne oluyor? Bir dakika. Demir adam dikkat et dostum ya. Adamı korkutuyorsun ha. Öyle drift mrif yapma kendi kendine. Amacımız drift değil bugün. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Dikkat et.
Dikkat et. Güzel. Güzel. Şimdi minik bir atlayış. Başarılı. Dikkat et. Aman. Abi çok merak ediyorum. Pistanın atlayacağını düşünüyorum niyeyse arkadaşlar. Bana öyle geliyor yani. Şimdi ay gelmeyecek. Çok kötü düştü. Olmayacak. Olmayacak. Hadi bir sekmez mi? Sekmedi. Abi uçarken hafif sağa düştü. Farkında mısınız? Kırmızı yerin üstünden geçerken. Olmadı ya. Vallahi kötü oldu. Gitti. 488 pista diskalifiye oldu. Deadpool izleyeceğiz bugün. Üstü açık Bugatti Veyron'umuz. Aynı zamanda özel tasarımlı, farkındaysanız. Çok böyle değişik iç tasarım muazzam. Bugatti Veyron bizlerle. Deadpool dostum. Örümcek abi, bugün başarılı olmak için elimden geleni yapacağım, tamam mı? Deadpool'un gücünü herkese göstereceğim. Veyron dostum, dikkatli gitmemiz lazım. Bir atlayış geldi. Bir dakika, tamam şimdi güzel. Evet, devam ediyoruz performansımıza. Bunlara çarpmadan geçtim. Deadpool'a göstereceğiz. Deadpool en güçlüsüdür bugün. Ve göreceksiniz Bugatti Veyron lava havuzuna atlamayı başaracak. Dikkat edin bakalım. Evet, sakin. Şimdi buradan yavaş yavaş geçiyoruz. Güzel güzel güzel. Deadpool'u destekleyin arkadaşlar. Tamam destekleyecekler dostum. Deadpool da amma konuştu bugün. Dikkat etmesi lazım. Ama sakin sakin. Sakin abi. Sakin abi. Bak şimdi burada hızlanacaksın. Şimdi atlayış geldi. Of ya. Abi çok uçtun sen de ya. <laughs> Biri yavaş uçar, biri çok uçar. Nasıl denk getireceğiz biz bu lav havuzunu? Maalesef, maalesef Deadpool Bugatti Veyron ile lav havuzunu atlayamadı. Bakın havuzumuz burada. Gerçekten kötü oldu. Şu an ne olacak böyle arkadaşlar? Vallahi hiç kimse bitiremiyor yani. Böyle giderse herhalde sıfır başarı olacak bugün. Pagani Huayra'yı izleyeceğiz. Yine benim de sevdiğim arabalardan bugün performansına güveniyorum. Yani bence bugün iyi iş çıkartır. Abi iyi iş çıkartır yani. İnanıyorum. Bakalım göreceğiz. Örümceği izliyoruz. Pagani Huayra ile bir atlayış geldi. Dikkat. Dikkat. Düşüş güzel. Ama sakin abi. Sakin. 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 Şu an iyi gidiyor. Yani bence performansı iyi çıkar. Ama atlayabilir mi? Orasını Allah bilir. <laughs> Göreceğiz yani. Göreceğiz. Dikkat ve kontrol çok önemli bu parkurda. Ve iyi bir atlayış bekliyorum örümcekten. Pagani Huayra üstü açık süper arabalarımız lav havuzuna atlıyor bugün. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Dikkatli bir şekilde ve kontrollü bir şekilde gitmesini istiyorum. Ama yavaş. Acele etme abi. Yavaş. Dönüş güzel. Sıkıntı yok. Bir atlayış geldi. Hadi Pagani. Vallahi geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Yapma. Of, abi yapma bunu. Yemin ederim atladı dedim içimden ya. Vallahi atladı dedim ya. Tamponları da kırdık bir de üstüne. Ha. Ön ve arka tampon gitti. Maalesef Pagani Huayra da diskalifiye oldu. Artık kaptan dostum sana çok güveniyorum. Haberin olsun. Örümcek abi bana çok güveniyorsan o zaman hemen yorum bölümüne kaptanı destekliyorum yazar mısın?
Ya oğlum <laughs> ben ne yazacağım? Takipçilerimiz yazar. Onlar yazarsa yazarlar eminim ki. Çünkü kaptanı seven çok fazla. Emin ol onlar yazacak kaptan. Ama sen iyi bir performans göster. Bak beni rezil etme. Sana çok güveniyorum. Abi BMW i8 bu işin üstesinden gelmeli. Yani şu an için öyle düşünüyorum. <laughs> Umarım düşündüğüm gibi olur. İnşallah. Hadi. Dikkat. Dikkat et. Tamam aman sakın buralara düşme, rezil olursun vallahi. En azından havuza atla yani bir şekilde. Yani içine düşemiyorsun da kenarına düş. Güzel. Tünelimize girdik. Abi bugün var ya üstü açık süper arabalar çok sıkıntıda. Hiç bitiremiyor kimse parkuru. Şimdi yavaştan döndük. Aman aman atlayış geldi. Hadi abi. Hadi abi çok gidiyor. Abi çok gidiyor. Çok gidiyor ya. Ya çok gidiyor ya. Allah'ım ya. Çok gidiyor. Gerçekten çok gitti ya. Vallahi bugün çıldıracağım. Bugün hiç kimse bitiremiyor. <laughs> Ne yapacağız böyle? Hadi bakalım Baldi dostum. Sana da güvensem mi bilemedim ki. <laughs> Güvensek mi arkadaşlar Baldi'ye?
Ya ben tabii güveneceksin, Allah Allah. Baldi'den başkasına güvenilmez. Hadi bakalım şimdi. Acaba başarılı olacağım mı ya? Neyse hadi bakalım, ben başlayacağım, sen konuş, tamam mı?
Tamam Baldi tamam. Dostum vallahi sana güvenmek istiyorum ama arkadaşlar ne diyorsunuz? Güvenelim mi Baldi'ye? Yani Lamborghini Sian mükemmel bir araba. Onu söylemeye bile gerek yok ama Baldi'yi biliyorsunuz. Bazen çok saçmalayabiliyor. İnşallah bugün bitirir. Umarım bitirirsin Baldi dostum. Sana güveniyorum. Tamam güvendim Baldi'ye. Hadi bakalım Baldi'ye güvendim. Hadi Baldi. Yüzümü kara çıkarma. Hadi Baldi. Abi çok heyecanlanıyorum. Atlama yerine gelmeye yakın daha da çok heyecanlanacağım gibi. Ay geldik. Vallahi geldik. Dur. Sakin. Sakin. Atlayış geldi. Atlayış geldi. Düşecek mi? Geliyor. Geliyor. Ve işte budur. Abi işte budur ya. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Baldi diyoruz buna. Adamsın ya. <laughs> Çok güzel. Evet gerçekten güvenmemiştim ilk başta Baldi'ye biliyorsunuz ama yüzümü kara çıkardım Baldi.
Dedim sana ya, Allah Allah, ben bitiririm dedim sana. Neyse Recep atlamasın ha.
Tamam Baldi tamam. <laughs> Recep atlamasın diyor. Recep abi duydun mu Baldi'yi? Lan oğlum nasıl diyeceğim? Lan ne güzel atladım lan üstünden, girdin mi? Recep abi vallahi ne güzel atladım be arabanın üstüne. Demir adam da öyle yapmıştı sanırım. Helal olsun. Baldi'yi duymadın değil mi Recep abi? Lan oğlum lan nasıl diyeceğim? Tabirden var kulaklık yok ki kulağımda ya. Neyse tamam bir şey söylemedi değil mi bana? Yok yok Recep abi hiçbir şey söylemedi. Recep abi kesin atlayacak dedi. Hadi bakalım. Lan oğlum Baldi öyle söylemez lan bana. Gerçekten söyledi mi öyle? Recep abi yok yok sıkıntı yok hadi. Boş ver neyse söylemeyelim. <laughs> Devam etsin. Hadi Recep abi göster gücünü. Mercedes AMG GTS. Aman aman aman. Aman Recep abi sen de yani güvendik dedik de yani hemen aşağı düşeceksin ya. Dikkat et biraz. Dikkat et biraz. Dikkat et biraz Recep abi. Güzel. Tırmanışlar. Dikkat. Dikkat.
Minik patlayış. Güzel. Devam ediyoruz. Şu an için her şey yolunda gözüküyor. Tabii esas sıkıntılı yere <laughs> geldik. Hadi bakalım. Hadi Recep abi. Atlayış geldi. Arabası taklatıyor. Dikkat. Geliyor muyuz? Oo, gene gitti be abi ya. Of. Ne olacak böyle ya? Vallahi ne olacak böyle? Yani bu gidişle bu iş olmayacak. Yani anlaşıldı. Bir Baldi bitirebildi. Kimse bitiremiyor. Flash izleyeceğiz. Porsche Carrera bizlerle bugün. Yani ne olur bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Durumlar sıkıntılı gözüküyor biraz. Kimse bitiremiyor. Daha doğrusu bir kişi bitirdi pardon. Yani Lamborghini Sian ve Baldi'yi izledik. Flash dostum bitirebilecek misin? Ne düşünüyorsun? Örümcek abi, örümcek abi ben bitiremem, bitiremem, bitiremem ben. Niye biliyor musun? Niye biliyorsun? Arabanın rengi pembe pembe. Ben sarı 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 lazım bana. Sarı pembe arabayla ben parkuru bitiremem ben. Ne alakası var pembe arabayla parkuru bitiremem diyor ya. Sarıyla mı bitireceksin illa? Pembeyle bitirirsin sen. Hadi. Hadi ben sana güveniyorum. Bak sen kendine güvenmesen de sana güveniyorum Flash dostum. Hadi. Porsche Carrera 4S karşınızda. Bakalım Flash bugün başarılı olabilecek mi? Şu ana kadar Lamborghini Sian ve Baldiciler başarılı oldu. Yani onlar şu an mutluluktan uçuyor. Like'ları gönderdi bize. Şimdi hadi bakalım. Hadi abi. Çok mu gidiyor? Çok gidiyor. Çok gitti ya. Vallahi çıldıracağım bugün. Bir türlü dengeyi tutamadılar. Bazısı çok atladı. Bazısı az atladı. Bir türlü denge kurulmadı. Artık in dostum in. İn abi in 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 in. Maalesef olmadı. Flash'ın da performansı başarısız. Bugün tam 8 tane üstü açık süper araba yarıştı ve sadece sadece Kral Baldi. Tekrar tebrikler dostum.
Beni destekleyin demiştim size. Hadi git Flash buradan.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar durumlar böyle. Baldi ve Lamborghini Sian başarılı oldu. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Hadi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.